Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni çıkan Dacia Jogger inceleyeceğim. Öncelikle aracın şöyle tasarımına bakalım bir dışarıdan. Arkası Volvo X C altmış andırmıyor mu sizce de? Ben bayağı benzettim yani. Zaten araba artık S U V sınıfına girdi. Arka tasarımdan başlarsak eğer, arka stoplarımız halojen şekilde yapılmış. Yukarıya doğru böyle, e, uzatılmış stoplarımız. Bildiğiniz üzere Dacia, e, logomuz değişti. Şöyle yazı haline geldi. Altta jogger yazımız var. Park sensörlerimiz var. Arka tarafta gördüğüm. Tamponlarımız plastik. E, dodiklerimiz aynı şekilde plastik tercih edilmiş. E, lastiklerimiz, jantlarımız çok güzel. Jantlarımız elmas kesim. E, ölçüleri iki yüz beş altmış R on altı. Gayet güzel ve arkalar hala kampana geliyor. Bu kötü bir durum bence. Şöyle bakarsak arkalarda bir plastik yapılmış ama keçe yok. Yani bir kumaş tarzı bir malzeme yok. Arka camlarımız karartılmış. Şöyle rengi çok güzel bu arada. Rengini ben şimdi buraya yazacağım size. Rengini bayağı beğendim. E, ön tarafa doğru geldiğimizde burada e, farlarımızı görüyoruz. Öndeki farlarımız, gündüz farımız L E D, sürüş farımız L E D ama uzunlarımız halojen şekilde yanıyor. Aşağı indiğimizde sis farımız bulunuyor ama park sensörü göremedim ben. Park sensörümüz yok. Bu en dolusu bu arada Expression paket. Şöyle göstereyim size. bir sıfır turbo yüz on beygir yedi koltuklu. Şimdi siz burada durdurup bakarsınız özelliklerine. Fiyatı da altı yüz on bin lira. Bu buradaki aracımızın. Ben bir farlarını falan yakayım. Size bir farlarını falan göstereyim. Dörtlerimizi falan da yakayım. Sinyallerimiz burada yanıyor. Şöyle farlarımızı da görürsek bu şekilde yanıyor arkadaşlar. Bir de bir arkaya bakalım. Rengimiz çok özel bir renk. Şöyle rengi size gösterebilir miyim bilmiyorum da. Yani bu aracı alacaksanız bence bu rengi tercih edin. Size tavsiyemdir. Şöyle bakarsak yağmur far sensörümüz var. Başka da bir şey yok. Şerit takip veya çarpışma önleyici bir benzeri bir özellik. Ön tasarım güzel. Bildiğiniz üzere öndeki logomuz da değişti. Ee, D ve C oldu. Gayet güzel bir panjur bence. Piyano black tercih edilmiş. Başka da bir şey göremedim ön tarafta. Aracın içine bakalım. Kapımız bayağı ağır. Nedense bilmiyorum. Kapı içimiz bu şekilde. Buralar kumaş tercih edilmiş. Böyle dokulu bir kumaş. Dört cam otomatik aynalarımız ayarlanabiliyor. Şöyle oturduğumuz zaman oturma pozisyonumuz bence gayet yüksek. Ben bunu bayağı beğendim. Şöyle kapıyı kapatalım. Gürültü olmasın. Malzeme kalitemiz buralar sert plastik, aşağı indiğimizde değişmiyor. Kapı kolumuz gayet güzel.
E, kapı cebimiz de fazla büyük değil. E, size şöyle içini göstereyim aracın. E, bildiğiniz üzere veya bilmiyorsunuzdur. E, direksiyonumuzun şu orta e, göbek kısmı değişti. Daha doğrusu direksiyon simidimiz aynı. Hatta şu e, airbag kapağımız da aynı. Sadece yazımız değişti bildiğiniz üzere. Otomatik far var dediğim gibi, onu belirtmiştim dışarıda. Şöyle ön kadranımız değişmedi, aynı. E, ben değişmesini beklerdim açıkçası. Yani şu ön kısım biraz Taliant'a benziyor şöyle bakmadığımız zaman. Onda da burada U S B girişi vardı. U S B girişimiz var. Ekranımız açılmıyor. Ekranı ben buraya büyüklüğünü yazacağım. E, Apple, Apple CarPlay'imiz var. Android Auto'muz var. Bu da gayet güzel. Şuradaki dokumuz şuradakilerle aynı. Bence gayet güzel göz, bir e, görünümü var. Şuralar sert plastik. Yani şöyle oturduğumuz zaman ben şimdi koltuğu biraz aşağı almama rağmen hala yukarıdayım. Bu gayet güzel. Yani araba S U V olduğunu hissettiriyor. Biraz yükseksiniz yani yerden. Aşağı doğru indiğimizde dörtlülerimiz, kapı kilitlimiz, Eco ve Start Stop tuşlarımız bulunuyor. Klimamız çift taraflı dijital bir klimamız var. Aşağıya indiğimizde çakmaklık bulunuyor. Onun altında geniş bir gözümüz var. Vitesimiz altı ileri, şöyle göstereyim. Debriyajımız yumuşacık, vites geçişlerimiz rahat. Gayet güzel ve şöyle bir olay da var. Kol dayamamız var. Kol dayamaya koyduğumuz zaman kolumuzu direkt rahatça yetişebiliyoruz yani bu vitese. Orta konsola bakarsak burada mekanik bir el frenimiz var. İki tane bardaklık, arkada da göz var. Başka da bir şey bulunmuyor. Bu neymiş? Bu aracın kataloğu. Bu renk de güzelmiş ama bence bu renk daha güzel. Aracın rengi. Şu ışığı bir açabilir miyiz? Açamayız. Kapandı. Buralarda e, aynamız falan bulunuyor. Işığımız yok. S O S tuşumuz var. Koltuğun tasarımı e, bu şekilde. Gayet yani güzel. Sportif bir koltuğumuz var. Döşemeleri falan kaliteli hissettiriyor. Torpidoya bakabilir miyiz? Biraz karanlık ama şöyle söyleyeyim ben size. Yani geniş, şöyle derinlemesine gayet ileri doğru gidiyor. Ön taraf bu şekilde. Ben şimdi koltuğu kendime göre ayarlayayım. Sonra arkadaki genişliğe bakalım. Arkaya geçtik arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ön koltuk bana göre ayarlı. Biraz koltuğu ben geride kullanırım her zaman. Ya koltuk bayağı yatık. Şöyle göstereyim ben size. Ona rağmen dik oturduğum zaman şurada bir, bir parmaklık mesafe bulunuyor. Boyum bir seksen üç arkadaşlar bu arada. Bunu da belirteyim. Arka kapıya gelirsek arka kapıda biraz daha düşük malzeme kalitesi var. Buralarda mesela kumaş kullanılmamış. Önde olduğu gibi. Cam otomatiğimiz var. Sert plastik tabii ki de. En azından buraya bir e, tutamak koymuşlar. Bu gayet güzel. Ortada bir ışığımız var. Şöyle dönüp bakarsak üç koltuk ayrı değil arkadaşlar. iki artı bir olarak belirlenmiş. Ama koltuğumuzun e, genişliği falan gayet güzel. Bu arada şurada bir on iki volt varmış. Gözümden kaçmış. Arkadan da ön taraf bu şekilde gözüküyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şu logoyu kapatırsak sadece Taliant bu araba.
Tamamen aynı neredeyse. Ama gayet güzel. Ben sevdim. Yani oturduğunuz zaman kafanız tavana değmiyor. Bu da gayet güzel. Ee, şimdi bagaja bakalım. Sonra bir tasarımdan devam ederiz. Ondan sonra videoyu bitiririz. Arkadaşlar arka tasarımda bu şekilde. Farlarını yaktım size, stoplarını. Ee, her taraf halojen <laughs> gördüğünüz üzere. Keşke arkadaki bir farlarımız falan en azından L E D olsaydı. Daha güzel gözükebilirdi ama yine de güzel. Küçük bir X C altmış şu an görüyorsunuz. Ben bayağı beğendim arabayı. Biraz fiyatı pahalı. Yani altı yüz on bin lira civarında. Şöyle gördüm. Plak almalarımız sarı maalesef. Keşke L E D olsaymış. Şu farlarımızı kapatalım. Ee, ondan sonra bagaja bakalım. Şöyle kapattık. Ama oturup binmesi gayet rahat. Araba yüksek. Ben bunu beğendim yani. Bagajımız, e, buradan açılıyor. Şöyle biraz karanlık ama gördüğünüz üzere koltuklarımız burada dikili bir şekilde duruyor. Emniyet kemerlerimiz, ışığımız, hemen önünde bir tane on iki volt çıkışımız var. Bakıyorum bardaklık vesaire bir şey var mı? Heh, ışık açtım biraz. Ee, bardaklık vesaire bulunmuyor. Bunu bir kaldırıp bakabilir miyiz? Buraya sabit niye kalkmıyor anlamadım. Herhalde yedek lastiğimiz bulunmuyor. Evet, yedek lastiğimiz yok arkadaşlar. Bunu da görmüş olduk. Perdemiz var. Şöyle pandizotumuz sürgülü olarak. Arkadaşlar araba bu şekilde. Yeni Jogger. Ee, elimden geldiğince ben size tanıtmaya çalıştım. Umarım video beğenmişsinizdir. Şöyle son bir defa daha size şeyini göstereyim. Ee, kataloğunu. Ee, iki bin yirmi iki A B S falan filan. Hepsi var zaten bunlarda. Ekstra olarak ne varmış? Anahtarsız giriş çalıştırma varmış ve bu jantlar, e, opsiyon ve ayrıca bu renk haki rengiymiş arkadaşlar. Haki yeşili. Ben bunu bayağı beğendim. Bence alacaksanız bu renkten alın. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için, e, video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.